Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün iki konuğumuz var. Gülçin Dokur ve Berkan Karasu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, ben bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. Çamlıca Kız Lisesi mezunuyum. Sonrasında e, yani okulu bitirdiğim yıllarda İngiliz filolojisini kazanmayı çok istemiştim ve kazandım. Fakat ortam anarşiden dolayı çok kötüydü.
Ne güzel.
Ben emekli olduktan sonra üç üniversite bitirdim.
Ah, harika.
Yani içimde kalan <laughs> gene de ama İngiliz filolojisini okuyamamanın bir şeysi var, bir boşluğu var içimde.
Ukde kaldı, yaptınız. Evet.
Sonra çalışma hayatına atıldım. Özel sektörde çalıştım. İdarecilik yaptım, yöneticilik yaptım. Onun akabinde emekli olduktan sonra bu benim e, yazma isteğim, hep yazmak istediğim. Hatta e, ilk kitabımı lise ikinci sınıfta çıkarttım ben.
Oo, ne güzel.
O da öğretmenime söylediğim bir yalanla başladı. Yoksa hiç aklımda yoktu. Ee, öğretmenime mahcup olmamak için söylediğim yalanı telafi etmek amacıyla bu Anılar Beldesi olan kitabımı lise ikinci sınıfta çıkarttım.
Oo,
Sonra çalışma hayatı araya girince emekli olduktan sonra da roman yazdım. Beğenildi. Öteki romanım geldi derken yollarımız Berkan Bey'le kesişti.
ne güzel. İyi ki kesişmiş. Güzel işler yapıyorsunuz.
Ondan sonra da yayın evimizi açtık. Şimdi yazı işleriyle uğraşıyorum.
Tebrikler. Çok çok güzel. Sizi de tanıyalım.
Ee, ben Berkan Karasu, bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum, Aydınlıyım. Ee, yazı hayatına başlamamız Gülçin Hanım'la hemen hemen aynı sayılır bizim. Ben de lise hazırlıktayken e, tiyatro aşığıyım ve o sene tiyatro grubuna seçilememiştim. Edebiyat öğretmenim de oynayamıyorsan otur yaz dedi bana. Ben de ilk kitabımı hazırlıkta bir tiyatro senaryosu olarak yazdım ve çıkardım.
Çok güzel.
Başlangıçlar aynı olunca kader bizi bir şekilde bir araya getirdi. Ben çoğunlukla senaryo üzerine çalışıyorum çünkü.
Evet.
Ee, Gülçin Hanım'ın ilk aşk romanını, aşk yazarı diyorum ben ona, aşk romanını yazdıktan sonra bir şekilde bir araya geldik ve onu film senaryosu haline getirdik.
Ne güzel.
Ee, ve yazı hayatına böyle başladık. Ee, Fethiye'de yaşıyorum. Ee, evliyim, iki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Yayın evi işleriyle uğraşıyoruz artık.
Çok güzel. Peki işinizin asıl hedefleri nelerdir acaba?
Ee, işimizin asıl hedefi aslında bizim bugüne kadar kitaplar çıkartırken, e, yayın evi kurmadan önce ben dört kitabımı çıkarmıştım. Gülçin Hanım üç kitabını başka yayın evlerinden çıkarmıştı.
Evet.
Hep bazı problemlerle karşılaştık biz. Ee, bir yazar olarak hoşumuza gitmeyebilecek problemlerle karşılaştık. Ee, diğer yazarlar, diğer yazar arkadaşlar, yazar adayları bu sorunlarla karşılaşmasın diye kendimize bir hedef belirledik ve bir yayın evi e, olma yolunda adımlarımızı attık e, ve çok kısa bir sürede de başarılı olduğumuza inanıyoruz.
Harika. Peki bu işi neden seçtiniz? Bir kırılma noktası yaşandı mı hayatınızda?
Buna bence Gülçin Hanım çok güzel <laughs> cevap verecektir.
Evet, ben üç farklı yayın eviyle çalıştım. Fakat üçünde de aradığımı bulamadım. Hatta son yayın evi maalesef, e, tatsız bitti, öyle diyeyim. Bunun sonucunda da dedim ki, bu piyasada bu işi doğru yapan, dürüst yapan ve gerçekten yazarına değer veren, e, bir yayın evi olmalı dedim. Yani biz bunu yapabiliriz.
Evet.
E, yani diğer tabii yayın evlerini kötülemek istemiyorum ama biz farklı bir, e, konsept oluşturalım ve biz yazarlarımızı destekleyelim.
Politikayla, güzel bir şekilde.
Çünkü biz yazarken, e, beklentilerimizi karşılamadık. Hatta biz bu işi açarken Berkan Bey bana dedi ki, e, sen bir yazarsın, bana geldin, yayın eviyim. E, ne talep ediyorsun benden dedi. Vallahi on dakikanın içinde ben ona on dokuz tane soru göndermişim. <laughs> Yani o kadar dolmuşum ki hazır, evet.
Kafa hazır, hemen arka arkaya.
Yani biz bize gelenlerden olabilecek tepkileri, evet, o nedenle biz yazarı mutlu edelim.
Tecrübeler yaşadınız çünkü.
Yani biz, e, öyle diyoruz hatta, biz yazarken hep yayın evleri kazandı ama biz şimdi yayın evi olduk, yazarlar kazansın istiyoruz.
Ne güzel.
Edebiyat dünyasına yeni kalemler kazandıralım ama bunlar kaliteli olsun.
Muhakkak.
Gerçekten güzel dosyalar geliyor ama hiç onaylamadığımız farklı dosyalar da geliyor. Onları da yayınlamıyoruz.
Doğru, tabii seçici davranıyorsunuz.
Evet.
Ama o yayın eviyle yaşadığınız sorun böyle güzel bir işbirliğine vesile olmuş.
Doğru.
Değil mi? Memnunsunuz, gayet güzel devam ediyorsunuz. Peki yazarlarınızdan gelen talepler ne yöndedir?
Ee, bence günümüz dünyasında artık yazarlar kazanmak istiyorlar. Çünkü ben bunu hep şeye benzetiyorum. Ee, çiftçisiniz, domates üretiyorsunuz ama o domatesi hale veriyorsunuz, halden taşımacıya gidiyor, manava gidiyor, pazara gidiyor, fiyat çok artıyor.
Evet.
Ee, müşteriye ulaşana kadar bütün katlanan fiyatları çiftçi kazanmıyor.
Tabii.
Hal böyle olunca niye üreteyim ben domates moduna geliyor.
Tabii.
Ben hep buna benzetiyorum. Yani bir kitap çıkartıyorsunuz, yazıyorsunuz daha doğrusu. Bunu çıkarttığınızda kazanan siz olmuyorsunuz. Dağıtımcı firma kazanıyor, yayın evi kazanıyor, satan kazanıyor.
Evet.
Ama siz telif hakkı payı olarak çok az bir şey alıyorsunuz. Ee, yazarlardan gelen talep e, artık benim kafam rahat olsun, ben sadece üretimime bakayım. Ve kazanabileyim ki ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü yazabileyim. E, hal böyle olunca biz de oturduk, e, güzelce ölçtük, biçtik. Yazarın kazanabileceği sistemlerle ilerliyoruz. E, çoğu yayın evi gibi paketlerimiz yok.
Evet.
E, her yazarımızın kendine özgü sözleşmeleri var. O şekilde ilerliyoruz.
Çok güzel. Yani o kişiye özel oluyor, değil mi?
Evet.
Kesinlikle.
Karşınızdaki kişinin özelliklerine ve beklentilerine göre.
Hı hı.
Gayet güzel. Peki baskıdan başlayarak raflarda yer alma serüveni nedir bir kitabın ve bu süreçte nasıl zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Neler neler, değil mi?
Siz mi cevap vermek istersiniz?
Ben arada katılırım.
Tamam.
Buyurun.
Ee, bir dosya yazılıp bittiği zaman e, baskıya hazır olmuyor.
Tabii.
Defalarca okumak, editoryal inceleme yapmak, mizanpajını düzenlemek belki sizin aylarınızı da alabiliyor.
Evet.
Ee, bütün gecenizi, bütün gününüzü de alabiliyor. Bunlar bittikten sonra e, süreç matbaa görüşmeleriyle devam ediyor. Matbaa görüşmeleri esnasında bakanlıktan izinler ve bandroller alınıyor. Ee, matbaa sürecine giriyorsunuz, matbaadan çıkıyor, bunun taşıması var, depolaması var, dağıtım ağıyla birlikte çeşitli kitap evlerine gönderme süreçleri var. Ee, buraya kadar aslında her şey idare edilebilir ve yapılabilir durumda. Ancak kitap sektörü e, kağıt odaklı ve boya odaklı bir sektör olduğu için bugün matbaadan aldığınız fiyatı yarın kitabı götürdüğünüzde evet bak kitabım hazır bas dediğinizde hayır o fiyattan basamam cevabıyla karşılaşıyorsunuz.
Çok artışlar oldu değil mi son zamanlarda?
Çok.
Nasıl etkilendiniz?
Çok sarsıldık.
Sarsıldık, gerçekten çok sarsıldık.
Değil mi?
Kitap yazmak şu anda bana çok kolay geliyor.
Maalesef.
Gerçekten en kolayı kitap yazmak.
Evet. Ama basıp dağıtmak, değil mi?
Sonrası çok sancılı.
Yani bu en son gelen zamlar çok etkiledi değil mi?
Etkiledi, evet.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Maliyetler çok yükseldi.
Ya
Bir hafta içinde bu kitabım için, pardon özür diliyorum, üçüncü zammını yedi bastırırken.
lütfen.
Bir hafta içinde.
Çok fena.
Buna ben açıklık getirmek istiyorum, çok özür dileyerek. İşte bizim çocuk kitapları serimiz de var bastığımız.
Evet, çok güzel.
E, tabii ki bu kitap basılıyor, matbaadan çıkıyor ve belli bir maliyetle sabitleniyor. Evet. Ama matbaadan çıktığında bunun üzerine sabitlenen maliyet aynı kalsa da E, kargo şirketlerinin fiyatlarının artışı, depolama artışı, lojistik artışı, e, reklam artışı, satış ağındaki komisyon oranlarının artışı, fiyatını, etiket fiyatını güncel tutmakta çok zorlanıyorsunuz.
Lojistik bölümü. Evet. Maalesef.
Yani bu bir tane kitabı sattığınızda bazen kasanıza eksi girmek zorunda kalıyorsunuz.
Maalesef.
Hal böyle olunca kitaplara ciddi derecede zam geliyor. Ee, buradan da özür dileyelim tüm okuyucularımızdan.
Yani tabii elinizde olmayan nedenlerle şartlar çünkü çok değişti.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok maalesef. Evet, evet.
Zaten okuma oranı çok az.
Maalesef. O da iyice etkiledi.
O da bayağı etkiliyor, doğru.
Fiyatlar da olunca, değil mi? Bu sefer bir bahane var. Fiyatlar yükseldi.
Fiyatlar yükseldi diye.
Zaten oku, okuma oranı düşük ülkemizde ne yazık ki.
Evet.
Bakalım inşallah iyi olacak diyelim. Yani pozitif düşünceyi elden bırakmayalım.
Evet.
Çünkü evet, umudumuzu hiçbir zaman yitirmeyeceğiz.
Umudumuz var. <laughs> Umudumuz var.
Üstelik pandemi döneminde açtık. O kadar cesuruz ki pandemi döneminde bir yayın evi açıyoruz.
Vallahi tebrikler, ne güzel.
Okuma oranı olmayan bir ülkede biz çok <laughs> cesur, cesur ikiliyiz.
Evet. Cesursunuz. Evet, fakat insanlar evde olduğu için belki biraz etkileyebilir, e, kitap satışını olumlu yönde. Hani insanlar evlerinde evet
İnşallah etkilesin.
Biraz dijitale kayıyor aslında evde olmak.
okuyabilirler. Evet, o da var tabii.
Yani e, artık insanlar e, fiziki basılmış kitaplar yerine daha çok dijital kitaplara yönelmeye başladılar.
Evet, doğru.
E, biz de yayın evi olarak buna destek vermeye çalışıyoruz birazcık.
Evet, Storytel falan var. Evet, dinleyerek de şey
Evet, evet, sesli
Evet.
okunabiliyor.
kitaplar. Aha.
Sesli kitaplar da var, böyle farklı mecralar da var. Ee, peki işinizin keyifli yanları nelerdir?
İşimizde e, en çok keyif alan bence Gülçin Hanım. <laughs> Onun kahkahası.
<laughs> Ne güzel.
Ay.
Daim olsun kahkahanız. Ama ne güzel keyif veren bir şey değil mi?
İnşallah.
Kitap yazmak, okuyucularla buluşturmak, değil mi?
Ya yeni bir çocuk doğmuş gibi. Evet, yani baskıdan çıkıp da elinize geldiği zaman onu alıyorsunuz, o kitabın kokusu, sayfalarına bakıyorsunuz.
Şahane. Tabii.
Zaten o dosya gidene kadar kaç kere inceleniyor biliyor musunuz?
Tabii.
Şimdi hep başkalarını tenkit ederken biz kendimiz yayın evi açınca aman bir hata olmasın, kelime hatası, gramer hatası, hiçbir şey olmasın diye biz birbirimize bile dosyayı yirmi sekiz kere göndermişiz.
Evet. Tabii.
Sonunda dedik ki bir başka göz daha okusun, biz artık iyice aşina olduk diye.
Evet. Evet.
Bu kitabım öyle çıktı. Üç senede bitti bu son kitabım benim.
Ne güzel. Çok güzel.
Epey bir araştırma gerekti çünkü. Bir de ben, e, huysuz ve biraz titizim.
Estağfurullah. Tabii.
Herkes bilir beni ve huysuz derler.
Güzel, titiz olmak güzeldir.
E, didiklerim, detaycıyım biraz.
Ne güzel. İşte başarı detaylarda gizli.
E, bir şey, bir şey yapınca dört dörtlük olsun isterim.
Kesinlikle.
Yani bunu yapınca mesela adını tarçın kokulu kahve koyduk. E ben o kitabımı gönderirken dedim bir kahve olmasın mı yanında? Evde uğraştık, gramajla kaç kere denedik, tarçın kokulu kahveler yaptık.
Aa,
Tarçın katarak kahveleri karıştırdık.
ne güzel. Evet.
Paketler yaptık, e, güzel
Tadımlar yaptık.
O da güzel.
tadımlar yaptık.
<laughs>
Ee, işte ne
O da ayrı bir boyut.
<clears throat> Tabii kitabımızı satın alana,
bileyim zarfları, şeyleri, evet, yanında kahve gidiyor.
Hı hı. Ne güzel. E, güzel.
Kahveyle birlikte. Ee, öyle uğraştık
Şahane.
evet.
ama keyifli tabii ki yani.
Çok güzel. Çok keyifli.
Bir de e, bu keyif noktasında şu var. E, ben ya kendi yazdığım kitabı tabii ki de biliyorum. Kendi yayın evimden çıkıyor. Ancak bir başka yazarın ya da şairin yazdığı kitap dosyasını e, hiçbir okuyucu okumadan siz okuyorsunuz.
Evet.
Bu en güzel kısmı.
Tabii.
Evet.
O esere ilk erişen siz oluyorsunuz.
Merak yani uyandırıyor çünkü.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok önemli.
O, o da keyif veren bir nokta.
Çok önemli. Peki sizce başarı nedir?
Bence başarı bugün burada olabilmektir. Yani biz, e, evet,
Ürettiniz, bir şeyler başardınız, değil mi? Hedefinize ulaştınız ve ulaşmaya devam ediyorsunuz.
kesinlikle
Yeni hedeflere ulaşacaksınız.
Daha ben tam hedefime ulaşamadım.
Yeni hedeflere ulaşacaksınız ama o yolda ilerliyorsunuz.
Yani ben böyle e, çok geniş bir perspektifte bakarım hayata.
Çok güzel. Bizim programımızın adı da Perspektif zaten.
perspektif.
<laughs> Evet.
Biz de öyle hep geniş bir perspektiften bakarız.
Çalışma hayatımda da böyle.
Ne güzel.
Geçmişteki çalışma hayatımda benim bir patronuma söylediğim işle ilgili bir öneriyi aşırı bir tepki vererek reddetmişti. Aradan yıllar geçti, belki yirmi sene geçti ve benim o yılda ona söylediğim şeyi yaptı.
Sonra uyguladı.
Yani ben çok ileriye dönük hep bakarım hayata.
Tabii, vizyoner bir insansınız.
Evet.
Ne kadar güzel.
Ee, şimdi şu ilk romanımın senaryosunu yazmıştı sevgili ortağım.
Ne güzel.
Bunun filmi de gösterime açıldığı zaman benim artık yapmak istediklerimin sonuna gelmiş olacağım.
İnşallah. Şahane.
Yok, daha yapacak çok şeyimiz var.
İnşallah. Daha çok şey var.
Var var ama
<laughs>
Daha çok şey var.
filmi çok arzu ediyorum çünkü.
İnşallah zevkle izleriz.
İnşallah.
<laughs>